Arkadaşlar, bu oyunu sakın ha Roblox'ta oynamayın. Ama eğer korkusuzsanız oynayabilirsiniz. Bu oyunun adı The Maze. Hmm, Mantıken Türkçe olarak em, nasıl La, labirent demek oluyor. Bu oyunda bir karavanın yanında başlıyor. Ya, karavanın girdiğinizde flash ve şey kamera oluyor. O kameraları alıyorsunuz. Yanında kan izleri var. Yerde daha doğrusu. O kan izlerini takip ediyorsunuz. Ve yer izlerinde de o kan, bir labirente gidiyorsunuz. O labirentin içinde değişik değişik canavarlar oluyor. O değişik değişik canavarlar da sizi öldürmeye çalışıyorlar. O canavarlardan size kaçıp oyunun sonuna gitmeye çalışıyorsunuz. O videoyu çekmiştik. Ondan bir video çekmiştik bir kere ama yükleyemedik. Arkadaşım da oyunu bitirirken şarjı bitti. O yüzden sonu nasıl olduğunu hiç bilmiyoruz. Bunu haber vereyim dedim. Yani bu oyunu asla oynamayın. Videosunu çekeceğiz. Tabii ki de. Evet. Teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu bilgiyi verdiğim için. Görüşürüz diliyorum ve bay bay.